Merhaba arkadaşlar, marketlerde yapılan sigara alışverişlerinde kesilen fazladan ücret hukuka uygun mudur? Bunları nereye şikayet edebiliriz? Yaptırımları nelerdir? Ve söz konusu fazladan yapmış olduğumuz ödemeyi geri alabilir miyiz? Arkadaşlar, beş bin dört yüz altmış dört sayılı kredi kartları ve banka kartları kanunun on yedinci maddesine göre üye iş yerleri, yani post makinesini, e, kredi kartı post makinesini kullanan iş yeri, market ya da kurumlar, e, kart hamillerinin, yani bizim, e, yapmış oldukları mal ve hizmet alımlarının bedellerini banka kartları veya kredi kartlarıyla ödeme taleplerini kabul etmek zorundadırlar. Bu zorunluluk indirim dönemleri içinde geçerlidir. Üye iş yerleri kart hamillerinin, e, kartı kullanması dolayısıyla komisyon veya benzeri bir isim altında ilave ödemede bulunmasını isteyemezler. Bu hükme aykırı davranılması halinde anlaşma yapan kuruluşlar tarafından, burada anlaşma yapan kuruluşlar tarafından diye kastedilen bankalardır. Yani herhangi e, post makinesini kullanan banka, kurum ya da iş yerleri e, bu post makinesini alabilmek için bir bankayla sözleşme yaparlar. E, Dolayısıyla bu hükme aykırı davranılması halinde anlaşma yapan kuruluşlar tarafından üye iş yerlerinin sözleşmesi, yani post makinesi kullanma sözleşmesi iptal edilir ve bir yıl süre ile yeni bir sözleşme yapılamaz hükmü vardır. Bu hükümden de anlaşılacağı gibi söz konusu kredi kartı kullanımından kaynaklanan ve fazladan alınan ele ilave ücretler hangi isim altında alınırsa alınsın hukuka aykırıdır. Bu durumda söz konusu komisyon ya da benzeri isim altında alınmış olan bu ödemeleri yapan market, kurum ya da e, iş, iş yerleri hangi bankanın post cihazını kullanıyorsa ilk öncelikle o bankaya ve bankacılık denetleme ve düzenleme kurumuna şikayet edeceğiz. Onun dışında fazladan ödemiş olduğumuz komisyon ya da benzeri isim altında alınmış olan bedeli almak için de e, ilgili yapmış olduğumuz e, alışveriş neticesinde almış olduğumuz fişimizle birlikte e, E-Devlet'e girerek tüketici hakem heyetine başvurarak söz konusu e, ödemiş olduğumuz komisyon ya da fazla ödeme bedelinin iadesini isteyebiliriz.